İkimizin de tek derdi neydi biliyor musun? Kendimizi kurtarmak. Ozan kariyerini kurtaracaktı. Ben linçlerden, hakaretlerden, küfürlerden kurtaracaktım. Evde dayaktan kurtaracaktım. Eniştemin beni parayla sattığı, babamdan bile yaşlı damat adayından kurtaracaktım. Ya bir tek kendimi değil ama sevdiklerimi de kurtaracaktım. En çok da kimi biliyor musun? Babamı. En çok da babamı kurtaracaktım. Ben babamla dedemi sığıntılıktan kurtaracaktım.